Sen şirk Allah'ınla nembeteldim seni bir tecavim ölüm çarim. Şarayede gecelerim uğraşsız sarasız zaman verir. Sen şaray şarkarım derin gibi çalardır. Ben sensin amanı sararı yürek şirin omsun derin uçarlar sarı tazarı. Bir adım attım sana doğru, kalbimde yazdım her yolu. Bir tebessüm yeter bana da karanlık gecemde doğan sabah. Bir yıldız gibi parlıyorsun, kalbimde taht kuruyorsun. Ne zaman baksam gökyüzüne adınla başlıyor duvar. Sensiz olmaz dünya dönmez, kalbim seni bir tek an bile unutma. Deli düşer içlerim yaşta hissederdi zamanları. Mecedil uğrak Allah'lar olşondandı mesler onların darlık kimde şerer mutlak aslanlar olarken. Zersel beyni uşası cindim kinim bile gel dedi daruma dareke beyni. Borçunun saye beş yem yedini sen yanar çığıyamayız olmaz. Eğer istersen bu şarkıyı uygun bir melodi ya da bestelenmiş hal için nota akorda yazabilirim ya da yalın bir yanın içine her ama sağlayabilirim. Devam edelim.
Başka bir şarkıcık dilde kalıcı, içinde Müslüm Topçu ve Met'te geçsin süper. İstediğin gibi akıcı dilde kalıcı, içinde Müslüm Topçu ve Met geçen özel ve etkileyici bir şarkı yazdım. Tarz arabesk mi yani, hem duygulu hem de ritmi. İşte sana özel parça.
Ay yürekte yanıyor Müslüm. Seni hikayelekten ya dolmaz baygın, senin gibi gönül oluyor müsaade. Misali düşlerim deli met bile susa ben susamam be. İşler sokak lambası altında hayal var tutuşur dudağımda. Kalbimde sen her duvara aşklarına yanarım her darbede da. Dedim unuturum, yalan ettim, kalbimi kırdın ama gene sevdim. Top topçu gibi düştüm kalbine, sen ise seyrettin sessizce. Yürekte yanıyor Müslüm gibi, gözlerim doluyor her bir gece. Topçu misali düşlerim deli met bile susa ben susamam be. Gece olmuş telefon sessiz, sana yazdıklarım hep sahipsiz. Mettesin bırak git artık ama bu sevda serseri asi ve tarifsiz. Beni boş versen kendini iyi bak ama bir kalbim hala sana yasak. Müslüm gibi yakar, topçu gibi savurur, metten bile daha sessiz. Yürek dava rüyadan da zer, Müslüm gibi çekan uş kalani. Topçu misali düşlerim deli Met bile susa ben susamam. İstersen bu şarkıya uygun bir beat ya da on bir yapay ses uygulaması öneririm. İstersen suygori bitaya bersaya barin gadari.